Diyoruz sizlere. Ve yine Beylikdüzü Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Murat Çalık aramızda. Hoş geldiniz Sayın Başkanımız. Pen Yazarları Başkanı, gazeteci yazar Sayın Zeynep Oral hanımefendi aramızda. Size de hoş geldiniz diyoruz. Ve yine Nebil Özgentürk aramızda, konuk yazarlarımız var. Esenyurt'umuzdan muhtarlarımız, meclis üyelerimiz, belediye başkan yardımcılarımız, sivil toplum kuruluşu örgütlerimizin temsilcileri, basınımızın değerli temsilcileri ve Esenyurt'umuzun çok değerli vatandaşları, sevgili komşularımız, açılış programımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Evet değerli misafirler, şimdi bir edebiyat festivali olduğu için ben mikrofonu değerli konuğumuz aramızda olan Pen Yazarları Başkanı, gazeteci yazar Sayın Zeynep Oral hanımefendiye uzatıyorum. Ondan birkaç kelime alalım lütfen.
Önce Sayın Başkan'a teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir festivali başlattığı için, Sanat ve Edebiyat Festivali. Bu birinci kez yapılıyor ama bundan sonra her yıl güçlenerek çoğalacağına, süreceğine, devam edeceğine inanıyorum. Belki günün birinde uluslararası nitelik bile kazanacağına inanıyorum. Ve iyi ki sanat var yaşamımızda diyorum. Çünkü sanat insanı hem toplumsallaştırmaya yarar hem de evrensel, çağdaş değerleri, insanı insan yapan değerleri yücelten en önemli şeydir. Çok teşekkürler Sayın Başkan bu festival için.
Evet, Zeynep Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Ve yine aramızda siyasi partilerin ilçe başkanları ve ilçe yöneticileri var. Onlara da hoş geldiniz diyoruz efendim. Evet, birkaç kelime de değerli belediye başkanımızdan almak istiyoruz. Umutları bir bir gerçeğe dönüştürdüğü için mikrofonu Sayın Kemal Deniz Bozkurt'a veriyorum.
Evet, teşekkür ediyorum sayın milletvekillerim, çok değerli sanat emekçileri, sanatın güzel temsilcileri, siyasi partilerin başkanları, dernek temsilcileri, muhtarlarımız. Bugün sizlerle burada güzel bir başlangıç yapmaktan onur duyuyorum. Çok çok ama çok mutlu oldum. Ben özellikle bir teşekkürü de komşu belediye başkanı arkadaşım, beni hiçbir zaman yalnız bırakmayan, selde, felakette ne zaman olursun her zaman yanımızda bulunan Sayın Murat Çalık arkadaşıma da, mevkidaşıma da teşekkür ediyorum geldiği için. Esenyurtlular bence En iyisini hak ediyorlar. Bugüne kadar kendilerine başka şeyler ezberletilmeye çalışılsa da bence onlar neyi hak ettiklerini en az bizim kadar biliyorlar ve sanatla, sanatçılarla buluşarak ve hepimizin ortak dili olan sanat diliyle birbirimizi anlamak üzere burada toplanacağız. İnşallah biraz önce Zeynep Hanım'ın da söylediği gibi bir ilk bu ama bir önemli ve büyük bir başlangıç. Zira sabahtan beri çok güzel anılar topladık, çok güzel insanlarla tanıştık ve inşallah uluslararası alana kadar gidecek bir yolu sizinle başlatmış oluruz. Ben gelip katkı sunduğunuz için, bize değer kattığınız için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Güzellikleri büyütmek, birlik beraberlik içinde yürekli bir şekilde bu yolda yürümek adına tekrar hepinize çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet efendim, kurdeleleri kesebiliriz. Bandomuzdan da müzik alabilirsek, müzik eşliğinde kurdelelerimizi kesebiliriz. Evet efendim, Esenyurt'ta umutlar bir bir gerçeğe dönüşüyor. Esenyurt Edebiyat ve Sanat Festivali 15-24 Ocak Esenyurt'umuzda birbirinden değerli yazarlar, sanatçılar, sahne gösterileri, söyleşiler, imza günleri. Buyurun efendim, sizi böyle etkinlik çadırımıza, fuar çadırımıza. Bu arada değerli misafirler, Devrim Yakut'un, yazar Devrim Yakut'un söyleşisine katılmak isteyenler Esenyurt Kültür Merkezi'ne geçebilirler.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Nasıl? Başladı mı?